2 yaşındaki bir çocuk annesi dikiş dikerken annesinin yanında o kadar çok ağlıyor ki annesinin elindeki makası istiyor. Anne çocuğu başından def etmek, bir an önce susturmak için elindeki keskin makası çocuğun eline veriyor. Sorumsuz davranıyor ve çocuk makasla oynarken gözünü çıkarıyor. Tek gözünü kaybeden çocuk yıllar sonra 20-30 yaşına gelince çocuk annesine gözünü nasıl kaybettiğini hesabını soruyor. Anne durumu anlatınca o delikanlı o kadar öfkeleniyor, o kadar sinirleniyor ki annesine şöyle hitap ediyor. Anacığım, ben 2 yaşında bir çocuktum. Ne yaptığımı bilmiyor. Yaptığım işin bana getireceği zararın farkında değildim. Ne olurdu bir anne sorumluluğuyla, bir anne mesuliyeti ve merhametiyle beraber birazcık ağlamama katlansaydın da, biraz ağlamama tahammül etseydin de çabucak susayım diye ömür boyu taşıyacağım bir zararı bana verecek şekilde beni susturmasaydın. Eğer o gün anneliğini yapsaydın, bugün gözüm görüyor olacaktı deyip annesine hesap sormuştur. Bir anne ki ağlayan çocuğun ağlama ısrarı neticesinde istediği şeyi onu susturmak için verdiğinde o çocuk hayatıyla bedel ödüyor, anne de vicdan azabıyla bedel ödüyorsa, çocuk ben bilmiyordum, niye benim istediğimi bana verdin hesabı soruyorsa, Allah Celle Celaluhu hikmet sahibi, her yaptığı işin başını da sonunu da eksiksiz ve kusursuz bilen Cenab-ı Hak nasıl olur da bizim gibi cahil kulların, asi kulların, zayıf kulların, hiçbir şey bilmeyen, yarına dair hiçbir bilgisi olmayan kulların bir tek nefesine bile malik olamayanların her istediğini tabağına koysun. Allah'ın